Merhaba arkadaşlar, son zamanlarda yeni açılmış bazı stadyumları göreceğiz, iyi seyirler.
Yeni Hatay
Stadyumu, yapımı tamamlanmıştır. Stadyum valilik tarafından Hatayspor'a devredilmiştir. Hatayspor yakın zaman içerisinde iç saha maçlarını burada oynayacak. Stadyum kapasitesi yirmi beş bin kişilik. Diyarbakır Stadyumu, iki bin on sekiz tarihinde Ziraat Türkiye Kupası ile açılmıştır. Stadyum kapasitesi otuz üç bindir. Stad Diyarbakır Spor ve Amedspor'a ev sahipliği yapıyor.
Yeni
Adana Stadyumu, otuz üç bin kişilik olan stat, iki bin yirmi bir yılında açılmıştır. Stadyum Adana Demirspor ve Adanaspor'a ev sahipliği yapıyor. Gürsel Aksel Spor ve Sağlıklı Yaşam Merkezi, Göztepe Kulübü'ne ait olan stadyumdur. iki bin yirmi yılında hizmet vermeye başladı. Stadyum kapasitesi yirmi beş bin otuz beş kişiliktir. Ankara Eryaman Stadyumu, iki bin on dokuz yılında açıldı. Ankaragücü ve Gençler Birliği iç saha maçlarını oynuyor. Stadın kapasitesi yirmi bin beş yüz altmış. Batman Stadyumu, on beş bin kişilik kapasite ile açılan bir stadyumdur. iki bin on sekiz yılında açılan stadyumda, iç saha maçlarını oynayan takım, Batman Petrolspor'dur. Çorum Stadyumu, iki bin yirmide açılan stat, on beş bin kişi kapasitelidir. Stat çatısı ile göz kamaştırıyor, bu stadyumda Çorumspor maçlarını oynamaktadır.
Kocaeli Stadyumu,
Kocaeli Spor'a ev sahipliği yapmaktadır. Stadyum iki bin on sekiz yılında açıldı. Stadyum kapasitesi, otuz dört bin yedi yüz on iki kişiliktir.